Böyle bir şey, acayip bir şey. Sen kalk Kocaeli'nde, Kocaeli'nde beş tane gol ye, teknik direktörünü kovala, yenisini Avrupa maçından üç gün önce göreve başlat. Ama depreme ve artçılara rağmen Avrupa'da tur atla. Olacak şey değil. Olursa da ancak Türkiye'de oluyor ama oldu. Galatasaray inanılmazı başardı. İşte Ali Sami Yen'de olanların çıplak gözle, ekran başındakilerin D-Smart'tan izledikleri o anlar. Futbolun acayip bir şey olduğunu ispatlayan dakikalar.
Arda! Cuma! Lincoln ortaya! Sabri! Gol!
İşte futbol böyle bir şey. Acayip bir şey. Bir stadı hem yas evi hem düğün evi yapan bir şey. Çıldırtan bir şey. Bordeaux'daki maç sıfır sıfır bitmişti. Galatasaray'ın dün gece galip gelmesi gerekiyordu. Bordeaux Ali Sami Yen'e geldi, maç başladı. Ama Galatasaray'ın maçın başladığından haberi yoktu.
Aman aman aman! Aman!
Galatasaray o golü yiyince maçın başladığını anladı. Anlayınca da asılmaya başladı. Asıldı ama işi zorlaşmıştı. Cimbom'a artık iki gol lazımdı. O sırada Ali Sami Yen'in kale direkleri de her nedense Bordeaux'yu tutuyordu.
Orta sekti, ters vuruş! Direkten döndü.
Saat dediğine hükmedemezsin. Dur şu dakikada bir iki gol atayım sonra yine ilerlersin diyemezsin. O bildiğini okur. Sami Yen'deki de öyle yapıyordu. İlk yarının bitmesine şurada üç beş dakika kalmıştı. Kalmıştı ki
Arda!
skor yine de Bordolulardan yanaydı. bir bir onlara yine yetiyordu. İlk yarıyı böyle bitirmek istediler. Maçı rölantiye aldılar. O sırada rölativite kurallarını alt üst eden bir şey oldu. Top Kewell'ın sol ayağına geldi. Kewell neredeyse evinin salonundan kaleyi gördü, vurdu.
Cuma! Cuma! İnanılmaz bir gol!
Topun nereye gittiğini gördünüz mü? Bordolular göremedi de o bakımdan.
Cuma!
İlk yarı böyle bitti. Maç değil. Maç sanki altmış beşte bitti. O dakikada Arda bir tane daha yazdı. Artık tribünlerde sevinç, kulübede sevinç vardı. Galatasaray rahatlamıştı. O rahatlık suratlara yansıdı.
Ortaya!
Kokusunu aldık.
Arda'nın golünden sonra Galatasaray maçı bitirdi.
Ayhan
Soyunma odasına indiler, eve gittiler.
Aferin Barış.
Ama Bordolar İstanbul'da ikamet etmediklerinden sahada kaldılar. yetmiş üçüncü dakikada da memleketlerine iyi haberi yolladılar.
Hadi aldı. Aman dikkat. Offside yok. Top ağlarda.
Galatasaraylılar apar topar geri çağrıldı, sahaya sokuldu.
Galatasaray durdu bu dakikalarda.
Onlar daha dur ne oluyor iki dakika ısınalım derken olan oldu. Olurdu tabii.
Fernando.
Elin Fransızı Galatasaray'ın gözünün yaşına niye bakacaktı ki?
Onu verdi hakem.
Samiyen'de resmen bir Bordo destanı yazılıyordu. İyi de Samiyen'de geçerli resmi dil Türkçeydi. Yani başka dilde eğitim de olmazdı, destan da yazılamazdı. Samiyen anayasasına aykırıydı.
Çizgide kaleye Sabri. Müthiş çıkarttı Rami.
İşte bu gerçek maçın başından beri doğru dürüst iki satır düzgün yazamayan Sabri'nin aklına o anda dank etti. Top kendisine doğru geliyordu. Dank diye vurdu, olanlar oldu.
Sabri. Gol! Güleyim mi? Ağlayayım mı? Ne diyeyim ki? Şu üç dakika için işte Acun Üstünel. Harika. Mükemmel. İşte Adnan Polat.
Samiyen destanı bu golle Fransızcadan Türkçe'ye döndü.
Güzel bir harika bir akşam.
Destanı tüm sarı kırmızılılar bir arada yazdı. Cimbom dün gece Avrupa'nın ilk on altısı içine girdi. sekize girmek için Hamburg'la mücadele edecek. İlk maç on iki Mart'ta gurbette. İkincisi burada.
Siz de alkışlayın. Herkes yerde. Herkes seviniyor.
Galatasaray yoluna devam edip turları geçerse, o turların sonunda finale kalırsa finalde gurbet ellere gitmeyecek. yirmi Mayıs'taki final için yol yapmayacak. Artık vapurla mı olur, birinci köprüden mi olur, sadece karşıya geçecek. Bir destan da Saracoğlu'nda yazmaya çalışacak. Oradaki resmi dil de Türkçe.